Evet, 3 puan aldığımız için, iç sahada da ilk galibiyetimiz olduğu için mutluyuz. Fakat oynanan oyundan herkes gibi biz de mutlu değiliz. Önümüzdeki milli arada değerlendirmelerimizi yapacağız. Gerek kadro, gerek transfer, gerek de diğer detayları da yönetimimizle beraber, hocamızla beraber konuşacağız. İnşallah bundan sonra performansımızı arttırmamız lazım. Ligin ikinci yarısı neredeyse başlıyor. Bunun için gerekli çalışmaları da çok hızlı bir şekilde yapacağız. Evet, bununla ilgili istişarelerimizi yapıyoruz. Şimdi gerekli detayları biz içeride bir konuşacağız. Bugün bazı değerlendirmeler yapacağız. Ondan sonra da önümüzdeki günlerde zaten bununla ilgili bir açıklama yaparız. Gerekli transferlerle ilgili. Maçın hakemine de çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir maç yönetti. Bizim haftalardır hasret kaldığımız tarzda bir maç yönetti. Onun için de hakeme de buradan tekrar teşekkürlerimi bildiriyorum. Dün de zaten Spor Bakanımız ve Federasyon Başkanı ve bütün kulüplerin başkanları bir toplantı yaptılar. Orada çıkan ortak bir karar var. Biz de şu an federasyonla paralel hareket ediyoruz. Bununla ilgili olumsuz bir düşüncemiz yok. İnşallah önümüzdeki dönemde Türk futbolu hak ettiği yere ulaşır. Çok şanssız iki hafta geçirdik. Türk futbolu adına maalesef marka değerimizi yükseltmek için sürekli istişareler yapılıyor. İnşallah bunun neticesinde de önümüzdeki dönemde de daha farklı, daha güzel günler yaşarız diye umut ediyoruz. Evet, taraftarımız tabii ki böyle bir yorum yaptı. Haftalardır bu yorumu yapıyor. Tabii ki biz de bu konuyla ilgili istişarelerimizi sürekli yapıyoruz. İstifa noktasında değil tabii ki bu istişarelerimiz. Takımımız daha iyi nasıl olur diye. Bununla ilgili dediğim gibi gerekli şeyleri önümüzdeki günlerde zaten tekrar istişare yapıp bir milli araya girdik. Ondan sonra da bir bakacağız duruma göre. Oynanan oyundan mutlu değiliz, memnun değiliz. 3 puan aldık. Surat ifademizden de bu bellidir zannediyorum. Gerçekten iyi oynamadık. Rei yine işini yaptı. Bize bugün 3 puanı kazandırdı. Evimizdeki ilk 3 puanımız. Bütün futbolcularımıza buradan tekrar kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ama performanslarından memnun muyuz derseniz de memnun değiliz. Bu takım daha iyi yerlerde olması gerekiyor. Maalesef geçtiğimiz haftalarda şanssız beraberlikler ve mağlubiyetler aldık. Gerek hakem hataları olsun, gerek bizim yaptığımız hatalar olsun. Bunların hepsinde zaten biz bunu devre arası gibi kabul edip bu 15 günü bütün değerlendirmelerimizi yapacağız. Vallahi biz çalışmalarımızı sürekli yapıyoruz. Çağrıda bulunuyoruz. Bilet fiyatlarımız ortada, kombine fiyatlarımız ortada. Taraftarımızın takdiri. Yani kapılarımız herkese sonuna kadar açık. İnşallah bundan sonraki maçlarda daha çok taraftarımızı burada görmek isteriz. Konuyla ilgili de zaten aylardır konuşuyoruz ama yapacağımız bir şey yok. Ne yapabiliriz diye istişareler yapıyoruz.
Yapacağımız bir şey yok yani. Ne yapabiliriz daha bilmiyoruz. Başkanımız da bu konuyla ilgili zaten kararı net. Passolig'in kaldırılmasıyla ilgili Kulüpler Birliği'nde gerekse TFF'de bu konuyla ilgili sürekli aynı ve sert açıklamaları yapıyor. Passolig'in kaldırılmasıyla ilgili bizim de fikrimiz bu yönde. Passolig'in kaldırılmasını istiyoruz. Yok, hayır. Kampımızı burada yapacağız. 4 gün bir izin verdik. 4 gün sonra tekrar çalışmalarımıza başlayacağız.